Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat, dirlik, huzur, düzen versin inşallah. Rabbim kimsenin gülen yüzünü soldurmasın. Arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber şöyle et kavurması yapalım. Tavada et kavurması yapalım. Sacım yok, ben tavada yapacağım. Et kavurması yapalım. Etimi şöyle tavaya aldım. Ocağımın altına açtım. Önce etimiz böyle tavada mühürlensin. Hiçbir şey içine katmadım. Yağ, su, herhangi hiçbir şey katmadım. Şöyle böyle karıştıracağım. Etimiz mühürlensin. Şöyle etimizi şunu alalım. Şöyle karıştıracağım. Etimiz orta yağlı. Yağsız olsa kurur. Etimiz kurur. Ee, etimiz orta yağlı. Arkadaşlar etimiz suyunu bırakmaya başladı. Gördüğünüz gibi şöyle etimiz suyunu tamamen bıraksın. Ondan sonra da tekrar suyunu çekecek. Etimiz şöyle güzel mühürlendi. Şimdi suyunu salmaya başladı, bırakmaya başladı. Ee, tavamızın kapağını kapatalım. Etimiz suyunu bıraksın. Arkadaşlar etimiz şöyle suyunu saldı. Bayağı da suyu oldu.
Etimiz suyunu bıraktı. Şöyle kapağını örteceğim. Kısık ateşte suyunu çeksin. Suyunu tamamen çektikten sonra tekrar görüşelim. Etimiz suyunu çekene kadar biz de burada sebzelerimizi doğrayalım. Şöyle bir adet soğanım var, bir, bir diş sarımsağım var, biber, domates. Şöyle önce domatesimizin kabuklarını soyalım. Arkadaşlar etimiz suyunu çekti. Şöyle etimizin içerisine biraz sıvı yağ dökelim. Etimiz şöyle biraz kavrulsun. Arkadaşlar şöyle etimiz biraz sıvı yağında kavruldu. Şimdi üzerine şöyle bir diş sarımsakla soğanımı da dökeceğim. Arkadaşlar üzerine de doğradığım biberimi dökeceğim. Biberimizi de döktük. Karıştıralım.
Etimiz biraz da soğan ve biberle kavrulsun. Tekrar kapağını kapatalım. Arkadaşlar etimiz şöyle soğan biberle beraber kavruldu. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine doğradığım domatesi de boşaltayım. Domateslerimi, biberlerimi iri iri doğradım. Etin içerisinde eriyip kaybolmasın diye. Şimdi böyle de kavrulsun. Arkadaşlar şimdi domatesimiz de pişti içerisinde. Şimdi üzerine tereyağı da dökelim. Şöyle tereyağını da koyalım. Biraz da tereyağıyla kavrulsun. Biraz da tereyağıyla kavrulsun etimiz. Tereyağı güzel bir tat verir. Arkadaşlar baharatlarımızı da atalım. Şöyle biraz bir çay kaşığı toz biber atalım. Şöyle bir çay kaşığı da pul biber atalım. Bir çay kaşığı da kekik atalım. Karabiber. Tuzunu da atalım. Karıştıralım. Arkadaşlar kavurmamız hazır. Kavurmamız kavruldu. Etimiz kavruldu. Kavurmamız oldu.
Gördüğünüz gibi ocağımızı artık kapatalım. Arkadaşlar iki dakika dinlensin. Ondan sonra yemeğe hazır. Arkadaşlar şöyle kavurmam hazır. Şöyle sıcak sıcak indirelim. Yiyelim. Şöyle tabağımıza da alalım. Arkadaşlar yanına da şöyle bir soğan salatası yaptım. Şöyle de yanına bir soğan salatası yaptım. Arkadaşlar ayran dolduralım. Arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar bugün de videom böyle oldu. Rabbim herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Yiyenlere de şifa olsun. Arkadaşlar bugün de videom böyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma ücretsiz abone olup destek verir, verirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni yeni takipçilerim de geldi. Hoş gelmişler. Sefa getirmişler kanalıma. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.